Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz ama seri yapacağız. Bu serinin amacı ejderhayı kesmek. Bu bölümde maden falan yapacağız. Video geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Ya hadi geçelim. İlk olarak odun kıralım. Odun kırarak başlayıp bu videoda maden falan bulursak dedim. Bulduk sayılır. Bulduk, tamam. Böyle. Ağaç falan kazalım. Seride bana yardım etmek isteyenler ya da oyun benimle beraber Minecraft oynamak isteyenler Discord'a gelsin. Yorumlara Discord'umuzun linkini koyacağım. Odun kıralım. Odun kırmak çok sıkıcı. Sonra kıralım, yeter artık. Değil mi? Yetsin artık. 9 tane yeter. Şimdi size Minecraft... Bir dakika, ben şu başa bir yer açacağım. Bak, Minecraft'ı direkt şuna basayım hepsini. Minecraft'ı bak şimdi. Bu taktiği yaparsanız artık eşyaları çok hızlı yaparsınız. Bir tane de böyle. Bir tane daha koy. <laughs> Bu taktiği şimdi gösteriyorum bak şimdi. Crafting table yaptım. Sonra direkt arkasından çubuklarımı yapıyorum. Alıyorum. Bakın bu taktiği deneyseniz daha hızlı eşya yapabilirsiniz. Şöyle mesela, yok iki tane koymayayım ya, zaten direkt kazma yapacağım. Şeye geçeceğiz. Taş devrine. Şimdi şuradan direkt taş devrine inelim. Şanslı çıkayım hadi. Umarım taş kırınca direkt aşağı düşeriz. Bak, maden buldum. Tamam, güzel. Belki bu demir çıkar. Bu videoda demir set yapacağız. Umarım yapabiliriz demir setini. Yaparsak çok güzel, mükemmel olur. Bir dahaki videonun konusunu da ben yapacağım. 11 tane yetmez. Bir dakika, ben bir de soba yapacaktım.
4, 15, 16, 7, 17, 19. 20 tane yeterli bize. Ben bir de buradan yukarı çıkacağım. Bak şanslıyız ki orada lav var. Belki bu seri hızlıca bitebilir. Neden lav var böyle, ben lav havuzuna demirleri alırım. Nether'a hızlı gideceğiz. Sonunda. Şimdi ben yanlış yapıyorum. Soba. Şuna bir tane daha, şuna bir tane daha, şuna bir tane daha koy. Yok, ona koymayacaktık. Doğru ya. Ona dur. Şimdi buna koy bir tane daha. Şuraya koymayacağız sanırım. <laughs> Doğru. Soba için. Punch. Kazma. Kılıç. Kaldı baltamız. Baltayı da yaptıktan sonra direkt madene ineceğim. Baltayı ne yapmadık? Yaptık da envantere almadı sanırım. Tamamdır. Direkt olma güzelim madene ineyim. Çek kılıcı. O lav havuzu değilmiş. Neden bu kadar şanssızım ya? <coughs> Hastayım da biraz. Şansa bak. Bir kapatayım. Tamam, ilk demirimiz hayırlı olsun. Ama şuraya bir gidebilirsem. Hayır hayır. Ölme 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 ölme.
Oğlum ölmemeliydik ya. Bir dakika, biz neredeydik? Şu tarafa gideyim. Umarım bulurum, bulmak istiyorum. Oyun, seriye daha yeni başladı. Eşyaları kaybedemem. Umarım oradaki ateşte yanmamıştır. Ha, şuraya atladım. Sanırım geldik. <laughs> Çıkıcıyım ya. Şuradan mı girmiştik? Sanırım buradaydı, bir dakika. Ha. Buldum. Bulduk. Tamamdır. Bir dakika, tamam. Burada bir spawner görmüştüm. Sonra kömür. Örümcek var. Bir dakika, buralarda örümcek var. Bir köver. Tamamdır, meşale de yaptık. Bir bakayım. Aa, hakikaten. Onu kapatayım. Burayı hallederiz. Tamam. Hemen şunları da alayım ki. Demir varmış. Tamam da ben de demir arayacaktım. Ben demiri bakayım. Tamam. Şansım yaver gidiyor. Bir tane daha demir.
Direkt spawn'ı bulmak bir harika. Başarılı açıldık. Master. Oğlum ben Master Hunter'ım lan. Bir tane daha gitti. Buradan iskelet de mi spawn oluyor? Yok artık ya. Ben örümcekler iskelet. Delirdiler örümcekler ya. Hadi ölün bir. Ölmüyorlar. Sinir bozucular çok. Aşırı sinir bozucular. Ben sizin soyunuzu, kökünüzü kurutacağım artık. Sıkıldım ben de bunlardan, konuşmuyordum, konuşmuyordum da. Artık sizde çok oldu. Ölecek misiniz? Hayır. Olmaz. Olmadı ya böyle. Bir dakika. Şu tarafa. Zombiler gelmeden hemen bulmalıyım ben. Orman şu taraftaysa direkt o da şu tarafta kalıyor. Direkt. Burada bulduk. Hı.
Neyse arkadaşlar, bugünlük ben bu kadar benden. Ben bir dahaki videoda eşyalarımı hepsini alıp geri geleceğim. Görüşürüz.